Merhaba göçmen hanımlar, nasılsınız bugün? Evet, ben evinize geldim bugün. Ben Doktor Nilgün Görken, beni misafir ettiğiniz için teşekkür ederim. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim. Bitlis'te mecbur hizmetimi yaptım. Daha sonra Amerika'da beslenme metabolizma üzerine master'ımı yaptım. Bir de sağlık kurumlarının işletmesi üzerine master'ımı yaptım. Daha sonra Amerika'da Nutrition Koordinatörü olarak çalıştım. Brooklyn Hospital'da Weight Watchers'ta Team Leader olarak çalıştım. Türkiye'de kendi muayenehanemi açtım. Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin kurucusu olarak beslenme ve kilo kontrolü üzerine çalıştım. Yıllardır beslenme üzerine çalışıyorum. Ve eğer dilerseniz bu konuşmadan sonra da benim sağlıklı yaşam tarzı üzerine, sağlıklı beslenme üzerine paylaştığım şeyleri ve kendi orijinal tariflerimi Instagram'ımdan, Facebook'umdan, web sitemden, YouTube kanalımdan da izleyebilirsiniz. İsterseniz onu da size şöyle göstereyim. Şöyle size yazdım, hazırladım. Eğer fotoğrafını çekmek isterseniz şöyle biraz tutayım. Bu da benim sosyal medya adreslerim. Buradan da beni takip edebilirsiniz, paylaşımlarımı. Peki, şimdi ben bugün avokado konusunu işlemek istedim. Çünkü düşündüm, yani avokado hakkında bir şeyler biliyoruz ama çok detaylı bilgi bilmeme ihtimalimiz var diye düşündüm. O nedenle bugün ben size avokadonun faydalarından bahsedeceğim. Hem de nerelerde nasıl kullanabiliriz bunları anlatacağım. Şimdi önce marketten eve alıp getirdiğimiz avokadodan bahsedelim. Hani nasıl seçeceğiz diye bir soru gelmişti. Şu anda ben bir avokado aldım, gördüğünüz gibi elimde. Bu avokado bir kere aldım, denedim. Gerçekten çok güzel çıktı. Gördüğünüz gibi şöyle yeşil. Aldığımda parlaktı, biraz matlaştı. Biraz da hafif lekeler oluştu üzerinde ve hani bir de olgunlaştığını nereden anlıyoruz diye sormuş bir üyemiz. Şöyle bakın, bastırıyorsunuz. Bastırınca burada böyle bir gode kalıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama yani bastırınca böyle gode kalmaya başladığında ha demek ki bu olgunlaşmaya başlamış demektir. O zaman artık kullanabilirsiniz. Bir de kullanım olarak yani böyle portakal kabuğu gibi soyma şeklinde değil de bunun kullanımı Meksikalıların yaptığı. Ortadan önce ikiye kesiyorsunuz. Çekirdeğini çıkarıyorsunuz. Ondan sonra kaşıkla kabuğunun içinden alıyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Ama tabii eğer kesecekseniz dilim dilim o zaman soyma durumunda kalabilirsiniz. Şimdi burada önce biraz bahsetmek istiyorum. Bu avokado ekiliyor, tohumundan ekiliyor ve ondan sonra 4 ila 6 sene içerisinde ilk defa meyvesini vermeye başlıyor. Hatta 10 seneye kadar da meyve vermeye başlayabiliyor. Ki evde ev bitkisi olarak da yetiştirilebiliyor ama evde de gene aynı şekilde 4 ila 6 yıl arasında meyvesini vermesini beklememiz gerekiyor.
Avokado üretiminde dünyada en fazla üretim yapan ülke Meksika. Ondan sonra işte Dominican Republic, Peru, Endonezya, Kolombiya gibi ülkeler geliyor. Amerika'nın da güney kısımlarında, Kaliforniya'nın güney kısımlarında yetiştiriliyor. Peru da ekvatora yakın bir ülke olduğu için sürekli aynı iklim, yani dört mevsimi yaşamayan, sadece ılık iklimi yaşayan bir ülke. O yüzden de burada avokado gayet güzel yetişiyor. Avokadonun özelliği -1 derecelere kadar direnç gösteriyor ama -1 dereceden sonra artık avokado yaşayamıyor. O nedenle de ılık yerlerde daha ziyade yetiştirilmesi gerekiyor. Hass denilen bir avokado türü var. Meksika'nın yetiştirdiği. Çünkü avokadolar da çeşit çeşit. Bu türü raf ömrü en uzun olduğu için en çok da Meksika'dan gelen ürünler tercih ediliyor. Şimdi tabii avokado diğer meyvelere göre yağ oranı oldukça yüksek bir meyve. İçindeki yağın büyük bir kısmı doymamış yağ. Doymamış yağ olduğu için de gayet faydalı yağlar bunlar. Monounsaturated dediğimiz, yani bunlar tekli doymamış, monounsaturated yağlar dediğimiz tekli doymamış yağlar diyoruz. Polyunsaturated dediğimiz doymamış yağlar da var içerisinde ve doymuş yağlar da var. Avokado yağı pahalı olduğu için sadece özel salatalara, soslara falan dökülebiliyor ve vegan insanlarda et, balık, süt ve süt ürünleri tüketmeyen, strict vegan diyoruz biz bunlara. Strict vejetaryen, vegan insanlarda bunlar da yüksek miktarda yağ oranı olduğu için onların menülerinde tercih ediliyor. Avokadonun <clears throat> soyma durumu ya da çıkarma durumunu yaptıktan sonra bir tarafa alıyoruz tabağa ve havayla teması geçtiği andan itibaren bir enzimatik reaksiyon oluştuğu için kararmaya başlıyor çok çabuk. O nedenle de üzerine lime ya da limon suyu dökmek gerekiyor. O zaman bu renk değişikliğini engellemiş oluruz. Avokado tad olarak tatlı ya da ekşi bir meyve değil. O nedenle de çok hafif bir tadı var ve hem tatlılarda hem ekşi ve acılı yemeklerde kullanılabiliyor. Ve aynı zamanda da vejetaryen insanların sandviçlerine, salatalarına et değişimi olarak kullanılabiliyor et yerine. Tabii bol lifli bir meyve. Yani şimdi diyeceğiz hani avokado yediğimizde biz neler almış oluyoruz, faydaları neler? Bol lifli bir meyve. Bir kere bol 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 lif almış oluyoruz. Hemen hemen bütün B vitaminlerini almış oluyoruz bol bol. C vitamini almış oluyoruz, E vitamini almış oluyoruz ve bu bir yandan da potasyum ve bakır almış oluyoruz. Potasyum oranı muz meyvesindeki potasyum oranından da daha yüksek. Bir de bunun yanı sıra fitosteroller dediğimiz ki mesela beta karotenler bunlara dahil oluyor ve aynı zamanda da karotenoidler dediğimiz Türde şeyler de bunlarla birlikte alınmış oluyor. Fitosteroller de biliyorsunuz kolesterolü doğal bir şekilde düşüren maddeler ve karotenoidler de beta karoten örneğin antioksidan olduğu için kanser önleyici özelliği olan maddeler. Bu dolayısıyla içerisinde son derece faydalı vitaminler, mineraller, kanser önleyici maddeler, kolesterolü düşüren maddeler, bol lif, yani son derece hakikaten besleyici ve sağlıklı bir meyve. Tabii burada avokado yediğimiz zaman biz bir enerji alıyoruz. Enerjinin %75'ini yağlardan alıyoruz. Ki bu yağların %62'si oleik asit isminde doymamış yağlar olarak alınıyor. Ve bunun içerisinde de bunların içerisinde yağ, linoik asit ve palmitik asit var. Linoik asit de gözleri ve beyne çok önemli maddeler ihtiva ettiği için bunu önemsiyoruz. Son zamanlarda avokadonun bazı sabunların ve bazı kozmetik ürünlerin yapılarına girdiğini de görüyoruz. Ve genelde bir porsiyon yiyeceğin içerisinde bize veriliyorsa genelde 100 gram avokado konuluyor. Bu 100 gram avokadonun içerisinde %1 oranında omega 3, %14 oranında omega 6, %71 oranında da omega 9 almış oluyoruz ki 3 çeşit omegayı da alıyoruz ve tabii omegaların da ne kadar faydalı olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Daha sonra eğer soru gelirse onları da cevaplarız. Omegalar biliyorsunuz sağlık açısından son derece faydalı. Hem zihinsel açıdan bize faydalı hem gözler açısından bize faydalı. Dikkat kontrolünde önemli. Bunun yanı sıra kolesterolün kontrolünde önemli. Kilo kaybında son derece önemli. İşte eklemlerde iltihapların önlenmesinde, kanserlerin önlenmesinde pek çok yönden avokadonun faydaları var. Avokado daha ziyade çiğ olarak tüketiliyor ve Meksika'da yetişen avokadodan guacamole denilen bir yiyecek yapılıyor biliyorsunuz. Ve bu da corn tortilla dediğimiz mısır çipsleriyle ve tostların içerisinde acılı yemeklerle birlikte tüketilebiliyor. Avokado Filipinler, Brezilya, Endonezya, Vietnam, Hindistan'ın güneyinde milkshake'lerde daha ziyade kullanılıyor ve tatlılara katılıyor. Milkshake'de de nasıl yapılıyor bu? İşte süt konuluyor, avokado konuluyor, şeker konuluyor, biraz da su konuluyor. Bu şekilde yapılıyor. Bazen çikolata şurubu da ilave edilebiliyor. Fas'ta ise çikolata şurubu yerine portakal aromalı su ilave ediliyor. Etiyopya'da da milkshake yanında Vimto adında bir şurup daha veriliyor ve bir dilim de limon veriliyor. Ben bu Vimto neymiş acaba dedim Etiyopya'da. Hani ben de size hazırlarken bildiğim şeylerin yanında bilmediğim şeyleri ben de <laughs> öğrendim doğrusu. Vimto'ya girdim baktım. Vimto'da üzüm, frambuaz ve frenk üzümünden Oluşuyormuş. Böyle bir şurupla birlikte avokado ikram ediyorlarmış Etiyopya'da, bir dilim de limonla birlikte. Bir de avokado ayrıca mango, muz, guava, papaya gibi meyvelerle birlikte de karıştırılıp blenderdan geçirilip meyve suyu olarak da ikram edilebiliyor. Bu da son derece lezzetli oluyor. Ve Brezilya gibi böyle Portekizce lisan konuşulan yerlerde daha ziyade şeker ve lime katılarak tatlısı yapılırken İspanyolca konuşulan ülkelerde, örneğin Şili gibi, Meksika gibi, Arjantin gibi çorbayla, pilavın yanında, etin yanında, tavuğun yanında salata olarak da servis edilebiliyor. Bunlar da yani İspanyolca konuşulan ülkelerde tatlı olarak yapılmıyor ama Portekizce konuşulan ülkelerde, Brezilya gibi tatlı olarak yapılıyor. Ve Amerikan kerevizi ve marulla birlikte de salatası yapılabiliyor. Amerikan kerevizini herhalde biliyorsunuzdur. Ben Amerika'da görmüştüm ilk defa. Hatta annemle birlikte onun nohutlu böyle ekşili, sarımsaklı falan yemeğini yapmıştık biz. Çok hoşumuza gitmişti. Gelelim Avustralya, Yeni Zelanda'ya. Avustralya, Yeni Zelanda benim eşimin çok fazla seyahat ettiği yer idi. Koronadan önce <laughs> sık sık gidiyordu. Diyordum ne yiyorsun orada? Diyordu ki burada et, yani herkes et yiyor burada diyordu. Evet, yani Avustralyalılar, Yeni Zelandalılar eti çok seviyor. Onlar da etlerin yanına, tavuğun, sushi'nin yanında, tostun, sandviçlerinin yanında tüketiyorlar avokadoyu. Haiti'de ise kasava denilen böyle patatese benzeyen bir sebze var. Onu haşlıyorlar, püresini yapıyorlar ya da dilimliyorlar. Onun yanında tüketebiliyorlar ya da kahvaltıda tüketiliyor. Afrika ülkelerinden Nijerya ve Kenya'da ise sebzelerle birlikte salata olarak tüketiliyor veyahut da meyve olarak tüketiliyor. Bu arada avokadonun çorbası da yapılıyor. Avokado kahvaltıda yağda yapılmış yumurta ya da omletle birlikte servis ediliyor. Ki burada ben bir parantez açmak istiyorum. Çünkü ben Amerika'da ne zaman kahvaltıya gitsem yumurta aldığımda yanında avokado da geliyor ve gerçekten birbirine çok yakışan ve çok güzel lezzet veren bir kombinasyon oluyor bu. Ve bunu ben kendi evimde de yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu avokadoyu güzelce soyuyorsunuz. Soyduktan sonra çekirdeğini çıkarıyorsunuz ve aynen Sanki salatalık dilimler ya da domates dilimler gibi o büyüklükte dilimleyip tabağa koyuyorsunuz. Ondan sonra üzerine sızma zeytinyağı ve onun üzerine de limon. İsteğe bağlı tuz atılabilir. Ben atmıyorum. Ve kahvaltıda yumurtanın yanında zeytinle, peynirle gerçekten çok güzel gidiyor. Ki akşam yemeğinde de eğer bir et yemeğiniz varsa ya da et yemeği olmasa da zeytinle, işte marulla falan gayet güzel bir öğün olacak şekilde yapılabiliyor. Şimdi bir de Meksika usulü guacamole tarifini ben vermek istiyorum. Burada da biliyorsunuz bir guacamole diye bir şey yapılıyor, satılıyor. Yurt dışında, Amerika'da ben gördüm. Siz de Avrupa'da olanlar da belki görmüşlerdir. Ben Meksika usulü yapılanın tarifini buraya yazdım. 2 adet orta boy avokado alıyorsunuz. Bunu güzelce püre yapıyorsunuz, eziyorsunuz. Daha sonra bir tarafta da yarım kase küp şeklinde doğranmış domates, 1/4 kase küp şeklinde doğranmış kuru soğan, 1/4 kase ince doğranmış cilantro denilen şey, cilantro yani maydanoza çok benziyor ama maydanoz değil. Cilantro diye girerseniz onu görürsünüz. Tabii siz bunu sevmiyorsanız onun yerine maydanoz da koyabilirsiniz aslında. Maydanoza da çok benziyor yani. Bir adet de ince doğranmış jalapeno pepper dedikleri acı biber. Ama siz acı sevmiyorsanız tatlı biber de koyabilirsiniz. Böyle yeşil bizim köy biberi dediğimiz bibere benziyor. Bir tane ondan konuluyor. Bir de yarım limonun suyu ilave ediliyor. Biraz da tuz ve karabiber. Yani püre haline getiriyoruz avokadoyu. Daha sonra bu tarafta hazırladığımız domatestir, işte kuru soğandır, cilantrodur, jalapeno pepper'dır falan hepsini koyuyoruz. Üzerine limonu, karabiberi, tuzu 10 dakikada hazırlanan bir şey guacamole. Yani ta dışarıdan hani gidip de hani bir sürü katkı maddeleriyle falan hazırını almaya hiç değecek bir şey değil. Evde yapabiliyorsunuz. Yalnız başka bir tarifte gene Meksikalı bir hanım, ben dedi limon yerine süt koyuyorum dedi. 2 kaşık, 2 çorba kaşığı süt koyuyorum 2 çorba kaşığı limon yerine dedi. O da tabii bir alternatif olabilir ekşi tat sevmeyenler için diye düşündüm. Şimdi burada ben bir şey daha paylaşmak istiyorum. Çünkü Meksika'da yetişen avokadonun yapraklarından da anasona benzer bir aroması olan bir baharat elde ediliyormuş. Ve bu daha ziyade fasulye türü yemeklerde kullanılıyormuş. Bunun tazesi ve kuru baharat olarak kullanım şekli varmış. Ama şunu da bir ilave etmemiz gerekiyor. Guatemala'dan gelen bir avokadoysa şayet bunun yapraklarının koyunlara, keçilere, atlara, bazı hayvanlara, bu tür bazı hayvanlara zehir etkisi yarattığını da bilmemiz lazım.
Bir de tabii ben doktor olarak şunu da ilave etmek zorundayım. Bazı insanların avokadoya alerjisi olabilir. Yani milyonda bir nadir görülen bir şey ama tabii milyonda bir olur. O da size rastlar yani. Onun için bu konuda da bilinçli olmak lazım. Eğer avokado yedikten sonra mide bulantısı, kusma, nefes almada güçlük, ciltte döküntüler, kırmızı döküntüler, bu tip şikayetler ortaya çıkıyorsa o zaman hemen bir doktora müracaat edip doktor kontrolü altına girmek gerekiyor. Bunu da ilave etmek isterim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben dedim hani böyle bir şey hazırlayayım size. Sizin de sorularınız olabilir. Sorularınızla da devam edebiliriz. Peki, ben tekrar beni takip etmek isteyenler olursa tekrar göstereyim. Fotoğraf çekmek isteyenler olursa, sosyal medyada beni takip etmek isteyenler Instagram, web sitesi, Facebook, YouTube kanalım, hepsinin burada adresleri var. Buradan da beni takip edebilirsiniz, paylaşımlarımı. Oldu. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Sağlıklı kalın.